Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, bugün de terazi burcu ve yükselen teraziler için bir fal açılımı yapacağız. Hadi bakalım teraziler, neyse halimiz çıksın falımız. Evet. Evet, bakın. Hemen şurada. Evet, hanemizin içi birazcık sıkıntılı gibi görünüyor ama temiz bir ay doğmaya başlamış. Hemen orada bakın, hemen şurada. Şurada güzel bir kısmet bak. Gördün mü bak şu. Kocaman bir deve kuşu. Karşısında güzel bir ördek. Hem böyle bak maddi açılardan çok güzel rahatlamalar yaşayacaksın ve bazı hayallerini gerçekleştirmeyi yavaş yavaş başarabileceksin. Hemen burada, şurada aslında hanenin üzerinde o sıkıntı bir tarafta, aydınlık bir tarafta, fakat haneni katmış, karıştırmış, ondan sonra kenara çekilmiş resmen bir timsah var. Evet, ev yaşamını ve aile konularıyla ilgili sıkı bir e, şimdi evin ev yaşamını ve aile konularıyla ilgili durumları sıkı bir ele alma zamanı senin için. Şimdi bu hafta kendini gelecek planların ve aile hayatın, hayatın arasında sıkışmış hissedebilirsin. Şimdi böyle bir durumda olacaksın demek ki. Hemen burada gene temiz bir aydınlığım var. Şimdi bak, ev, emlak ve gayrimenkul konularında harekete geçmek istiyorsan evet, bir an önce harekete geçebilirsin. Emlak konusunda hakkını almak ya da e, yani ne bileyim işte ev sahibiyle anlaşmazlıklarınız vardır ya da bir miras evin vardır ve sana bir türlü verilmiyordur. Bunları istiyorsan şu an tam zamanı senin için. Evet, bunlar için bir mahkeme yolu açılabilir sana ve mahkemeyle hakkın olan neyse onu alacaksın. Aile içi ilişkilerde ve özel ilişkilerde birazcık kavgalar, tartışmalar yaşanabilir. Dikkatli ol. Aslında böyle babanız ya anne ya da anneniz ile ilgili, aile büyüklerinizle ilgili bir takım sorunlar yaşanabilir aile içinde. Aile içinde bir mal paylaşımı varsa ya da bir hasta bir anneniz babanız varsa onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsin. Bu hafta birazcık bu durumlar artış gösterebilir. Tartışmalar demek ki biraz daha büyüyecek arkadaşlar. Şimdi evet, bu konularda, aile içi konularda sanki biraz daha sabır göstermelisin. Aile içinde seni aşağı çekmek isteyen ya da sana haksızlık eden birisi var gibi. Yani böyle her şeyi yapıyorsun, ediyorsun ama bir türlü görünmüyor. Ne yaptın ki sen bana der, der gibi böyle bir insan olabilir hayatında. Şimdi bununla bir yüzleşme yaşayacaksın. Ama diline hakim ol. Böyle biraz sivri dilli ve patavatsız olmamaya çalış. Gerçekten diline hakim ol. Kırıcı konuşmalar yapmamaya dikkat et. Konuşmalarında ölçülü olmanı tavsiye ederim sana. Yani sakinliğini koru.
Ee, bunun dışında hakkınız olan işte neyse bu bir emlak olabilir. Artık bu, bu aile içindeki durumlarla ilgili. Hakkınız olan bir emlak ya da evi alabilirsin. Resmen alacaksın. Hakkını resmi yollardan ara, alacaksın. Aşk hayatınla ilgili de dokuz Aralık gibi çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Yani hayatından giden insan dokuz Aralık gibi dokuz, on, on üç gibi hayatına yeni girmeye çalış, çalışabilir. Yani şimdi bugünlerde böyle hastalanmış, nazara gelmiş gibi böyle enerjini düşük hissediyorsan bir arınma yapmalı, yapabilirsin kendine. Şimdi fazla göze çarptın ve parladığın bir dönemdesin. Nazara gelme gibi bir durumun evet gerçekten olabilir. Şimdi böyle özgüvenle ilerlemen ve bir şeylerin şimdi bir şeylerin bu ilişkilerde gerçekten özgüvenli bir şekilde ilerlemen gerekiyor. Bir şeylerin bitti dediğin yerden yeniden başlayabileceğini sakın unutma. Sen güçlüsün, gerçekten güçlü bir insansın ve hayatın da seni desteklediğine inan. Hayatında bir iyileşme ve maddi konularda gerçekten bir artma ve güzelleşmeler var. Şimdi böyle bu, zam- bu zamanda kardeşler tarafından gelecek destekler gerçekten yüzünü güldürebilir. Anne sağ- sağlığıyla ilgili de güzel gelişmeler var gibi görünüyor. Şimdi iş hayatında eğer çalışan bir arkadaşımsan iş hayatında sakın yanlış kararlar vermemeye çalış. Ayın böyle yani yarından sonra ayın, şimdi ben bunu akşam çekiyorum ya o yüzden yarın dedim. Şöyle diyeyim o zaman. Ayın yedisinden son, sonra sağlığına önem ver ve eğer çoluk çocuk sahibiysen çocuklarına birazcık dikkat et. Onlarla biraz belki daha fazla zaman geçirmen ve daha fazla ilgilenmen gerekebilir. Ee, aralığın böyle sekizi onu gibi de. Şimdi böyle aşk hayatında hep ben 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 dersen kaybeden olacaksın, bunu unutma. E, ilişkine biraz daha önem ver. Şimdi biz demeyi öğrenmen lazım. Karşı tarafla biraz ilgilenmen ve gerçekten biz demeyi öğrenmen lazım. Ayın dokuzu gibi gerçekten çok şanslı bir döneme giriyorsun ve para konusunda son derece şanslısın. Yani ne yaparsan, bilet alacaksan bilet al. Ya da bir şans oyunu oynayacaksan şans oyunu oyna. Buradan çok güzel bir gelir elde edeceksin. Şimdi ay, ayın onu gibi böyle birden böyle ani harcamalar yapabilirsin. Şöyle bir durum olabilir. Elektroniklerinle ilgili, elektronik eşyalarınla ilgili bir takım sorunlar olabilir ve ani böyle bir harcamalar yapma gereği duyabilirsin. Şurada iri yarı bir erkek var, kafasında iki tane düşüncesi var. Şimdi bunun karşısında sen varsın, bir işle ilgili bir bir şey sunuyor sana. Bak burada iki kişi karşılıklı bir yüzleşme yaşıyorlar. Ortada genç bir birisi var bununla ilgili. Birisi oturur, birisi yatar gibi çıkmış. Hadi bakalım bir de şu tabağımızı dökelim. Bakalım tabağımızda da ne çıkacak.
Evet. Yakında sıkıntılarımızdan inşallah yavaş yavaş sıyrılacağız. Sıyrılacağız. Aman konuşamadım. Şimdi hane içinde birazcık sıkıntılar, karışıklıklar, bir takım kargaşalar var ya bak. Hane, hanem biraz karışmış. Bak buradaki timsahı görüyor musun? Gözlerine falan bak. Bak bak. Bak gözleri resmen dişlerine falan. Şimdi bu timsah kimse? Şimdi bu e, ailenizden olmayan birisi resmen hanenizi katmış, karıştırmış, ortalığı birbirine katmış. Şu anda da kenara çekilmiş. Ayın dokuzu gibi bak görüyor musun şuradaki dokuzu? Ayın dokuzu gibi bu haneyle ilgili, bu evle ilgili bir takım durumlar olacak. Bunlarda bir takım çözülmeler var. Burada biraz sıkıntı var. Sıkıntılarından yavaş yavaş kurtuluyorsun inşallah. Bak böyle var ya etrafında kurt gibi, böyle çakal gibi insanlar var. O insanlara karşı dikkatli ol. Kendini bunlardan biraz geri çek. Evet biraz gözyaşları var ama inşallah onlar sevinç gözyaşları olsun. Burada bir mıknatıs yakalamışsın. Resmen böyle iyiliği, güzelliği inşallah kendine doğru çekeceksin. Sıkıntıların evet geçecek gidecek, az kalmış. Burada bir at var bak. Şimdi şu büyük sıkıntının altında bir at var ve at böyle dört nala koşmaya başlamış. Şurada bir insan kalabalıkları çıkmış. Bak kalabalık ortamlarda bulunabilirsin. Burada bir kaplumbağa var. Bir ev konusuyla ilgili muradın neyse e, o ev konusundan inşallah muradına ereceksin. Çok kalabalık ortamlardasın. Burada aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Şimdi birileriyle böyle çok fazla sivri konuşmalar yapmamaya çalış. Çünkü bugünlerde biraz sivri dilli olabilirsin. Biraz sivri dilli olabilirsin. O yüzden birazcık diline hakim ol. Hemen burada iki pencereli bir ev, hatta iki katlı gibi görüyor musun? Bak bunun üzerinde bir, bir vinç gibi. Burada bir tadilat, tamirat gibi bir takım olaylar olabilir. Bununla ilgili bir şeyler var gibi görünüyor. Burada N, U ve I harfleri çıkmış. Peş peşe haberler geliyor. Resmen hanenin içine kocaman bir yılan çöreklenmiş. Sen bu yılanı, bak şimdi bu yılanı var ya ne yaparsan yap çıkartamamışsın bu hanenin içinden. Evet biraz çabalamışsın ama olmamış. Şimdi var ya hayatından göndermiş olduğun, hayatından çıkmış olan birisinin hayatına bak. Burada bir biraz silik gibi çıkmış ama ayın böyle bak orada dokuz rakamı var ya ondan dolayı diyorum. Ayın dokuzu ve sonrasında hayatına yeniden girecek. Yani bitti dediğin şeylerin bitmediğini e, ve bitti dediğin yerden sanki yeniden başladığına şahit olacaksın. Şunları görüyor musun? Bak burada oturan birileri var. Şimdi bir sürü birileri hanene doğru yönelmişler. E, oldukça kalabalık insanlar bunlar. Böyle yüz yüze bir takım konuşmalar yapacak. Birileri kozlarını paylaşacak diyeyim. Burada temiz bir kalp var. Kalbin evet güzel bir şekilde aydınlanmaya başlıyor.
Şimdi evet, bugünlerde biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun ama iyileşmeler de yok değil arkadaşlar, iyileşmeler de var. Şurada kocaman bir sincap çıkmış. Hızlı bir şekilde her şeyin düzeldiğini ve yoluna girdiğini göreceksin. Evet, şimdi sen çok güzel parlayacağın bir döneme giriyorsun bak. Aydınlık önünde arkanda aydınlanmaya başlıyor. Hem maddi açılardan hem manevi açılardan gerçekten çok rahatlayacağın bir döneme giriyorsun. İnşallah her şey çok güzel olmaya başlayacak. Bugün bugünlerde biraz sıkıntılısın ama geçici durumlar bunlar. Ve hayatını bak hale yola koymaya başlıyorsun. Evet, ilk başlarda biraz zikzaklı bir yol ama bu yol gayet güzel bir şekilde düzene girecek. Her şeyi yoluna koyacaksın, hiç merak etme. Hayat sana inşallah hep güzelliklerini göstersin. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Terazi burcu arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.